Sunumu açabilir miyiz? Heh, tamam, teşekkür ederim. Sayın Türk Cerrahi Derneği Başkanım, değerli meslektaşlarım, öncelikle bu sempozyuma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Bugün burada üst sindirim sistemi cerrahisindeki en son gelişmeleri, yenilikçi yaklaşımları ve deneyimlerimizi paylaşmış, paylaşmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Cerrahi alanındaki bu tür e, toplantılar sadece bilimsel e, bilgi alışverişi için değil, aynı zamanda hastalarımıza daha kaliteli ve yenilikçi bir tedaviyi sunma fırsatında yarattığı için büyük önem taşımakta. Mide ve özofagus hastalıkları organların hem karmaşık anatomik özellikleri hem de günümüzde ileri teknolojileri kullanma, e, kullanımı gerektirdiği için ve bu hassas ameliyatları e, yapmak için farklı bir uzmanlık alanı adeta gerektirmektedir. Bu zorlukları aşmak ve daha iyi çözümler üretebilmek için birlikte çalışmamız, deneyimlerimizi paylaşırken klinik pratiğimizde de bir ilerleme kaydetmemiz gerekmektedir. Bugün başlayacak ve yarın da devam edecek olan bilimsel programda kendi konusundaki uzman konuşmacılarımız e, hepimize yeni ufuklar açacak, buna inanıyorum. Katılımlarınız için öncelikle tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sempozyumu gerçekleştiren e, MÖCED Yönetim Kurulu adına kısaca derneğimizden de bahsetmek istiyorum. Doğukan kardeşim aslında bir giriş yaptı. Ben birazcık daha ayrıntı vermek istiyorum. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte Ankara İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne başvurarak faaliyetimizi başlattık. Bu kuruluş Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına denk geldiği için ve Ankara'da olduğu için ayrıca büyük mutluluk ve gurur duyduğumuzu da söylemek istiyorum. Kuruluş aşamasından itibaren Türk Cerrahi Derneği Başkanı, başta başkanı ve Yönetim Kurulu'nun derneğimize verdiği destekten de ayrıca büyük mutluluk ve gurur duyduğumu söylemek istiyorum.
MÖCED, üst sindirim sistemi cerrahisi ile ilgilenen hekimleri bir araya getirmek, ulusal ve uluslararası alanda bilgi ve deneyimini arttırmak, bunları paylaşmak ve hastalığın tedavisindeki standartları yükseltmeyi hedeflemektedir. Derneğimizin bir web sayfası var. Şimdilik mütevazi bir web sayfası ama gelişmeye açık, zaman içinde e, bunda da e, Türk Kolon, inşallah Türk Kolon Rektum Cerrahisi Derneği'nin web sayfasına benzer bir şekilde içerik olarak zenginleşeceğini düşünüyorum. Bir Instagram hesabımız var, YouTube hesabımız var. Takip ederseniz e, iyi olur diye teş- e, baştan teşekkür ediyorum. Şimdi bu sempozyumda kırk beş konuşmacı ve oturum başkanı, şu ana kadar yüz elli kayıtlı katılımcı ve on altı firma temsilcisi, on sözlü poster, sözlü bildiri, on tane de e-poster bildiri olmak üzere bir buçuk gün içinde programı tamamlayacağız. Konuşmama burada son verirken sempozyum düzenlemesinde emeği geçen herkese ve sempozyumun eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesi için olağanüstü çaba gösteren Flaptur e, ekibine teşekkür ediyorum. Elbette bu top, tarz toplantıların olmazsa olmazı sponsorlarımızdır. Hepsine huzurlarınızda yönetim kurulu adına ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler.